Tarım ve hayvancılık potansiyeline sahip Göller Bölgesi'nde tarıma dikkat çekmek ve gelişmeleri paylaşmak amacıyla on dokuzuncu Göller Bölgesi Yayla Şartlarında Tarım ve Hayvancılık Fuarı açılışı gerçekleştirildi.
Şu anda Gökkubbe Fuar ve Kongre Merkezi'ndeyiz. Bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Isparta Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın açılışı gerçekleştirildi. Birbirinden farklı çeşitli standların bulunduğu fuar on altı Kasım tarihine kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Fuara katılım sağlayan protokol üyeleri ve katılımcılar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Isparta tabii tarım şehri her şeyden önce. Türkiye ekonomisine de ciddi katkısı var. İnşallah tarımsal üretimi, hasılayı ve verimliliği arttırmaya da katkı sunar. Ee, hep birlikte yapacağımız çalışmalarla Isparta'nın refahının artışına büyük katkı sağlayan tarımın geliştirilmesine yönelik projeler yapmaya devam edeceğiz.
Buraya geldiğimiz zaman bakıyoruz ki yeni yeni ürünler, yeni cihazlar, yani tarımı geliştirmek için oluşturulmuş aletler, edevatlar çok güzel. Yani şurada bir şey gördük, yeni traktör motorunu yerli, yüzde yüz yerli Türkiye'nin yaptığını gördük. Hani bunlar bizi son derece memnun eden çalışmalar.
Üç seferdir katıldım. Tarım ve hayvancılık deyince akla zaten Isparta geliyor. Bundan dolayı Isparta Ticaret Borsamı kutluyorum. Böyle bir hayırlı işe imza attığı için.
Gayet iyi geçecek. Bugün başlangıç günü, açılış günü. E, dört gün boyunca açık. En önemli kısım öğrenciler için de, çiftçilerimiz için de bilimsel söyleşiler bölümümüz var.
Güneş enerjisi çalışmalarımız var ve atıklarımızın dönüşümüyle ilgili farklı kompost çeşitlerini getirdik. Böceklerden örnekler getirdik bu yaprakların üzerinde ve mikroskopta bakarak onları tanıma fırsatı oluyor.
Asistan kepçelerde üç farklı boyda kepçemiz var bizim burada. Onların imalatını yapıyoruz. kırk, elli beygir ve üstü traktörlere uyumlu asistan kepçelerimiz var. Türkiye'de yenilikçi modeller üretiyoruz. Tasarımını kendimiz yapıyoruz yine.
Fuarda meyvecilik, organik tarım, hayvancılık, yem ürünleri, tarım aletleri ve tarım ilaçları başta olmak üzere pek çok alanda katılımcı yer aldı.